Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle e, yine sıralı bir örnek paylaşacağım. E, zürafasız gidiyorum. Zürafa sevenler zürafa gidebilir altına. Şimdi üç tane zürafa gittim. Üçüncü zürafama dönüyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrardan üç tane zürafa gidiyoruz. Yine üçüncü zürafama dönüyorum. Ve buraya yine iki tane pırpır yapıyoruz. İlk sıramızı bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz ilk sıramızı. Evet, alt sırasını bu şekilde gittik. Şimdi ikinci sırasına geçiyorum. Buraya ipimi tutturdum baştaki pırpırımıza. Bu ikinci pırpırımı atladım. Ve şimdi buradaki pırpırıma atlıyorum. Ve buraya tekrar bu atladığım ipimin üzerine dönüyorum. Buraya dört tane pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırlarımızı çok büyük yapmıyoruz. Üzerine yine gideceğimiz için esneme oluyor. Şimdi buraya dört tane yaptım. Ee, şimdi buradaki pırpırıma atlıyorum. Sonra tekrar sıradaki pırpırıma atlayıp tekrar üzerine dönüyorum. Buraya yine aynı dört tane pırpır yapıyorum.
Evet. Şimdi bu ikinci sıramızda bu şekilde devam edeceğiz. Evet, ikinci sıramızda bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. İpimi bu baştaki pırpırımıza tutturdum. Buradan buradaki dört tane pırpırımıza batarak böyle bu şekilde gidiyoruz. üç tane zürafam oldu burada ve ilk başa tekrar dönüyorum. Atlıyoruz buradan. Şimdi yine yani buraya küçük bir badem oluşturuyoruz. üç, iki, bir diye. Şu anda iki kaldı zürafam. Ve tekrar döndüm. Şimdi bir tek kaldı burada zürafam. Şimdi onun da üzerine dönüyoruz. İkinci bu dört tane olan pırpırıma batıyorum. Bu şekilde. Yine ilk baştaki gibi bütün pırpırlarıma batarak gidiyorum. Toplamda üç tane zürafam oluyor. Çünkü dört tane pırpırımız var. üç tane zürafamız oluyor. Tekrar en başa dönüyorum. Yine zürafam iki kalıyor burada. Tekrar döndüm üzerine. Ve bir tane zürafamız kaldı burada. Onun da üzerine dönüyoruz.
Sıradaki pırpırımıza batıyoruz. Bu üçüncü sıramız bu şekilde devam edecek. Son haliyle sizlere sunayım inşallah. Evet, örneğimin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.